Ünlü sanatçı Sibel Can'dan şok hamilelik açıklaması, Emir Sarıgül'den bebek bekliyor. Hakan Ural ve oğlu Engincan Ural'dan çok sert tepki. Magazin dünyasında bomba etkisi yaratan gelişme, ünlü sanatçı Sibel Can yaptığı sürpriz bir açıklamayla herkesi şok etti. Sibel Can iş insanı Emir Sarıgül'den hamile olduğunu duyurdu. Bu haberin ardından eski eşi Hakan Ural ve oğulları Engincan Ural'dan gelen tepkilerse olay oldu. Sibel Can gözyaşlarıyla açıklama, "Evet, Emir'den hamileyim" dedi. Sibel Can bir davet çıkışı magazin muhabirlerinin sorularını yanıtlarken şaşırtıcı bir açıklama yaptı. "Evet, bu söylentiler doğru. Hayatımda yeni bir başlangıç yapıyorum. Bebeğimi heyecanla bekliyorum. Emir'le bu süreci birlikte yaşıyoruz." Bu açıklama sosyal medyayı adeta yerinden oynattı. Yıllardır özel hayatını gözlerden uzak yaşayan Sibel Can'ın bu çıkışı hem hayranlarını hem de magazin dünyasını şaşırttı. Hakan Ural'dan ateş gibi sözler. "Bu çocuktan benim oğlum da utandı." Haberin yayılmasıyla birlikte gözler Hakan Ural'a çevrildi. Ünlü sunucu ve oyuncu canlı yayında sinirlerine hakim olamadı. "Ben bu kadını yıllarca korudum, kolladım. Bu yaptığın nedir Sibel? Evladımız var, torunlarımız olacak. Ama sen çıkıp utanmadan böyle bir haber veriyorsun. Benim oğlum bile şokta." Bu sözleriyle gündeme bomba gibi düşen Hakan Ural'ın açıklamaları hem destek hem de eleştiri aldı. Kimi takipçiler onun aile onurunu koruduğunu savunurken kimileri ise Sibel Can'ın özel hayatına karışmaması gerektiğini söyledi. Engincan Ural gözyaşlarını tutamadı. "Annem bizi böyle bir şekilde şaşırtmazdı." Hakan ve Sibel Can'ın oğlu Engincan Ural da sosyal medya üzerinden duygusal bir açıklama yaptı. "Ben annem hep güçlü, gururlu bir kadın bildim. Böyle bir açıklamayla karşılaşmak beni çok sarstı. Keşke bizlere özel olarak açıklasaydı. Şu an çok üzgünüm" dedi. Takipçileri Engincan'a büyük destek verdi. Birçok kişi onun yaşadığı duygusal çalkantılıyı anlayışla karşıladıklarını belirtti. Tüm bu tepkilerin ardından gözler iş insanı Emir Sarıgül'e çevrildi. Sarıgül cephesinden yapılan kısa ama net açıklamada şu sözler yer aldı. "Biz bu sürece hazırız. Aileler büyür, hayat gelişir. Sibel Can'la beraber en doğru kararı verdik." Bu açıklama çiftin birlikte gelecek planladığını açıkça gösteriyor. Hatta yakın kaynaklara göre ikili gizlice nişan yaptı ve düğün hazırlıkları da başladı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.